Selamlar Queenlerim, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. İzleyenlerin çoğu kanalımıza abone olmuyor. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. B T S üyesinden Taehyung ve Jennie Paris'te Blink'ler tarafından birkaç kez beraber görüldüler. Aslında Blink'ler başta bu olayı pek umursamasa da Y G'nin bu konu hakkında açıklama yapması ve kendi özel hayatları olduğu için bu konu hakkında bilgilerinin olmadığını söylemesi üzerine çoğu Blink onların gerçekten sevgili olduğunu düşünmüş. Şimdi o videoya bakalım. Sevgili olmasalar da büyük ihtimalle arkadaşlardır. Çünkü bu fotoğrafların fake olmasının imkanı yok. Eğer fake olsaydı Y G ve B T S grubunun şirketi bu konu hakkında bir açıklama yapmazdı. Yani sevgili olsalar da Y G'nin de dediği gibi onların özel hayatı ve biz bu konu hakkında onlara bir şey diyemeyiz. Ama sevgiliyseler de zaten bu etkileşimi eskiden beridir Blink ve Army'ler bekliyordu. Bu yüzden Blink'ler ve Army'ler bu habere çok sevindi. Neyse, sizin bu konu hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.